Sevgili Noobcraft ailesi, uzun zamandır bir yolculuktaydım ve sonunda geri döndüm. Tabii geri döndüm ama elim de boş dönmedim. Bu yolculuk sırasında birkaç ormancı ile tanıştım ve bana merkezimizde olan o büyülü baltayı verdiler. Ve o büyülü balta ile sizlere bir odun dükkanı açmış aktayım. Sevgilerle cawax. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber uzun bir sürenin ardından Noobcraft'ta kaldığımız yerden 12. bölüm olması <laughs> lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 12. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen şunun açıklamasını da yapalım. Ondan önce şunu bir okuyalım. Vedat Bey bunu hop getirmiş bize. Şuraya mıydı? Bunu buraya at. Kömür buraya at. Kemikler buraya. Taşlar da buraya. Bu da burada kalsın. Kafamızı da şuraya koyacağız. Aynen, onu da buraya atalım. Şimdi kitabı öbür eve götüreceğimiz için geç olsun güç olmasın diye bir kitap arkadaşlar. Günaydın ve ne olur ya. Belki sizi göremem. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Yapılmayacağını sandığınız Wither farmını yaptım. <laughs> İyi kullanımlar diler. Vedat koordinatlar. Tabi nereden 4000'e eksi 350 iş. Tamam, bunu da buraya koyalım. Şimdi ben neden uzun zamandır Minecraft, Noobcraft videoları atmıyorum arkadaşlar? Yani ara vermek istemiştim Minecraft, Noobcraft videolarına. Biraz baymıştı beni. Minecraft baymıştı beni. Minecraft bayınca da malum ara vermek istedim. Ve aramızı verdik. Kendimi toparladım. Burada hani Minecraft'a karşı kendimi toparladım ve şu anda sıkıntısız bir şekilde artık geri dönüş yapabiliriz. Şimdi bu arada bakın arkadaşlar, oraya posta kutusu koydum. Vedat Bey, oraya değil, oraya. Işığını da yakarsam ben görürüm. Neyse, bu arada Furkan şöyle bir şey yapmış. Bana da dün Ali'nin canlı yayınında vermişti bunu, aranıyor diye. Bunu da buraya koyduk. Bulursak teslim edeceğiz kendisine.
Şimdi yine de içine bir bakalım, var mı şeyler? Yok. Bazen mouse'um da bozuldu. Orta kliği bozulmuş herhalde de. Nereye gittim lan? Bazen buraya da koyuyorlar. Var mı bir şey diyecektim, yok. Tamam. Hadi gidelim. Kendi base'imize gidiyoruz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tanesini söylemeyeceğim. Videoda izlersiniz. Sürpriz olsun. Odun farmı. Hoppa. Klasik bir odun farmı yapacağız ama böyle hepsinden kasan bir odun farmı değil bu arada. Nerede bizim base? Bizim base bu tarafta. Normal bize sadece meşe fidanı kasan bir odun farmı yapacağız arkadaşlar. Ben malzemeleri falan ayarladım. İnşallah bir sıkıntı eksiğimiz yoktur. Buradan base'imize bir uçalım. <clears throat> Evet, base'imize döndük. Base'imizde bir değişiklik yok. En sonki videodan şöyle bir değişikliğimiz var. Ha bakın, dur şunları bir atayım da göstereyim size de onu. Şunu da buraya bırakalım. Şimdi arkadaşlar canlı yayınlarımıza, bu arada canlı yayınlarımızda Twitch TV/cawax olarak gelebilirsiniz. Açıklamalarda da bulabilirsiniz. Değerli anılarımız diye böyle bir şey yaptık. Bütün kitaplarımızı buraya bırakıyoruz. Hatta şu elimizdeki kitabı da buraya bırakalım. Bir tanecik eşya çerçevesi lazım tabii onun için. Sıkıntı yok. Onu da bu tarafa asalım, dengeli gelsin, değil mi? Hı. Geç olsun güç olmasın diye böyle bir kitap. Ve şöyle bir tane ortaya masa attık. Twitch'te sadece Noobcraft yayınlarıma gelen kişilerin isimlerini de buraya yazıyorum. Sizler de böyle bölümlerde, Noobcraft bölümlerinde ortaya çıkabilirsiniz. Kermet, Yağız, Muhammet Oyunda Murat ve Yusuf gerekli. Şimdi bunlar neymiş? Ha, tamam, onlar kasma, onlar dursun orada. Şimdi hiçbir değişiklik yok. Base'imiz aynı standart. Yani çünkü Minecraft'tan kıldığım için bir şey yapmadım yani buralara. Bugün girdim ama bayağı bir oynadım. Onu da buraya at. Tamam. Şimdi bu alanı boşa kazmadık biz. Değil mi? 5, 6, tamam. Buraya yükseklik. Orada hala duruyor. Onu yapmadım. Onu yapacağım. Onun da bunu da yapıp ayrıyetten bir isterseniz tutorial'ını çekerim. Bu şekilde anlatması biraz sıkıntı olabilir. Sadece tutorial'ını çekebilirim onun da. Şimdi hop, dediğim gibi bugün bir adet Şunu odun farmı yapacağız. Sadece bana meşe kasacağı için patlatmalı matlatmalı yok. Kendimiz toplayacağız. Ellerimize. Tabi patlatırsak da bizim için kar olur. Çünkü şu yönden kar olur. Baltamızı harcamamış oluruz. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 6. Şimdi şöyle 2'ye 4'lük bir alan açıyoruz arkadaşlar. Tamam, oradan aşağı indik. Şey almayı unutmuşuz. Bir tanecik toprak lazım bize, onu alalım. Şimdi podzolumuzu buraya koyduk. Evet arkadaşlar, podzol aldım, geldim bir adet. Bunu alalım, bunu alalım. Yukarı bakacak. Aşağı. Bu da yukarı bakacak. Okey. Fırlatıcımız nerede? Hadi. Fırlatıcımızı koyduk. Fırlatıcımız bu şekilde çalışmış oldu ama şalterimiz nerede? Şimdi bunun sesini böyle kestik. Yapışkan piston zaten şeyler üzerimizde. Şimdi yapışkan pistonumuzu şuraya atıyoruz. Bunun ardından gel artık şuraya. Buraya bir tane, bir tane de buna bakacak şekilde gözlemcimizi koyuyoruz.
Evet, oradan iyi kaçtım ha. Geberin artık bir arkadaş. Bunu da buraya atalım da bari doğmasınlar sürekli. Şimdi sonracığıma bunun altına bir adet traktör yerleştiriyoruz ve buralarla işimiz bitiyor arkadaşlar. Hop, orayı kapatmayacağız. Şurayı aynen. Belli onu bana. Ha. Sonracığıma 5 adet şöyle 1. Bunu buraya koy. Bunu da kır. Buna ihtiyacımız yok. Tamam, bunun üstünde kapat böyle. Ağaçlar bu tarafa büyüyecek. Bu tarafa alan açacağız anlaşılan. Tamam, bunu ben ters yaptığım için böyle oldu. Yoksa normalde bu oradaki alanda değerlendirebilirsiniz. Neyse, önemli değil. Buraya bir alan açarız. Buralar zaten hep dolacak arkadaşlar. Böyle boş kalmayacak. Şimdi şuna bir taş atalım. Şuna gelecek. Tamam. Şunları ver bana. Bunlardan yetmezse yaparız daha da. Hoppa. Dur. Şöyle. Şunu at şöyle. Heh. Sonra şöyle çekelim.
Tamam. Şimdi bir tek eksiğimiz şu kaldı. Onu da buraya koyarsak. Tamam. Bu şekilde çalışacaktır burası. Ki burayı bir güvenliğe alırız. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O iş tamam. Şimdi bu alanı kazdım. Birazcık. Şimdi bana yani şu alandan iteceği için bir bloğunu boş bırakıyorum. Bir bloğunu boş bırakıyorum hatta. 3 mü oldu? 4, 8, 9, 10. 2. Tamam. Şimdi bu şekilde de bütün iki blok boş bıraktım bu arada gördüğünüz gibi. Bu aradaki iki blok tabii ki eklemeyecek ama buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 blok bu tarafa doğru itekleyecek arkadaşlar, anlayacağınız 12 blok ileri gidecek. Şurada bir yerde kalıyor herhalde o da. Arkadan da bir küçük blok açmıştım çünkü. Şimdi taraftan mı yapsak, o taraftan mı, o taraftan yapalım. Çünkü bu taraftan geldiği zaman direkt itecek. Böyle bir şey yapmam gerekiyor. Tamam. İlk önce şu arayı, sonracıma bir boşluk bırakarak burayı dolduralım ve en üst sırayı. Hoppa. Gördüğünüz gibi bu şekilde ışıklandıracağız. Şundan bana bir tane daha lazım ya. Onu da yapalım. Şimdi arkadaşlar şuraya bu arkadaşımızı koyuyoruz. Ver. Tamam mı? Sonra bak ya, bunu koyuyoruz. Şurayı bir sıra daha açabilir miyim?
Sonracığıma yarım basamağı koyacağım ama bir saniye, ilk önce şuraları bir yarım basamakla döşeyelim. İleride olur ya hani kazarız falan buraları, sıkıntı olmasın o konudan. Ki burada bir yere yapı olduğunu anlayabileyim. Şimdi bunu buraya attık. Sonracığıma kızıl taşımızı buraya koyduk. Sonra bu şekilde koyduk. Tamam. Güç yetmeyebilir. Gücü yetmeyebilir. Şurada da şuradan yapalım. Tamam mı? Sonra şu sıraya çekelim. Burayı boş bırakıyorum. Ve aşağı iniyorum. Hangi sıraymış? Bakacağım. Bu sıra mı? Aynen. Hatta bunu şöyle gelelim. Bunu buradan koyalım. Sonra buradan mı? Buradan aynen. Tamam. Bunu da böyle çekelim. Case bitti. Bu kadar. Yani şey geldiğim bir tane dur. <clears throat> Elimize böyle bir ağacımızı alıyoruz arkadaşlar. 9'a bastım ama ha. Sonra şunu ayarımızı veriyoruz. Sonra böyle AFK bekliyoruz.
Sonra bu şekilde gördüğünüz gibi hop hemen büyüyor. Tabi siz de burada durmanız gerekiyor. Bunu da kıralım. Şuraya bir aydınlatma. Şuraya bir aydınlatma atalım. Şimdi ağaçları itekliyor değil mi? Aynen. Allah Allah. <laughs> Hı. Sonra siz böyle yatırdıktan sonra böyle AFK bırakıyorsunuz. Tabi etrafınızı kapatın, bu şekilde bırakmayın. Çünkü etrafınızda karanlık bir nokta varsa moblar sizi öldürebilir. Buradan sonrasında artık bir replay modda bir şeyler izleyeceksiniz. Sürpriz olsun. Onu izleyin. Ondan sonra video son oldu zaten büyük ihtimal o replay modda. O zaman şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, don't give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
You fucking with the best, 'cause you fucking with the facts. Yeah. I don't even know what else to say. I'm gonna let that 808 right out though. Yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.